Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacaktık? Alışveriş yapacağız. Aynen, alışveriş yapacağız. Şimdi diğerlerini bekliyorum. Ya da diğerlerini beklemeyeyim hiç. Şuradan hemen çantamı hazırlayayım. So Murat'ın telefonu. Vallahi her şey var burada. Bunun içinde bir şey yok ya. Bunun içine koyayım. Hiç uğraşamam vallahi. 2 dakikalığına şöyle şuraya koyayım yani. Ay, telefon çaldım. Ah, tamam. Şimdi ups, ups, sorry. Şimdi ben bir de üstümü değiştirmem lazım. Bunu koyalım. Çünkü yani AVM'de gizlice kalma videosu gibi olmayacak. Hop. Benim telefonum en aşağıda kaldı olsun. Bunu yerine koyalım, belki lazım olur. Evet. Şimdi yukarı çıkalım. Ay, yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Kızım. Efendim anne. Hadi AVM'ye gidiyoruz. Gerçekten mi? Evet, AVM'ye gideceğiz. Yuppi. Hadi bakalım giyinelim bakalım. Bunu giyeceğim değil mi? Evet. Hemen. Şulop. <laughs> Emzini de tak. Hadi sen şurada bekle bizi yine. Tamam. Ben hazır olunca sana söyleyeceğim. Murat. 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 Bahçede mi acaba? Ne oldu? Gel AVM'ye gideceğiz. AVM'ye mi? Evet. Yine mi paraları harcayacaksın? Aynen ya, ne olmuş? Yeni AVM açıldı. Gizlice kaldım. Alışveriş de yapalım bari ya. Üf, tamam hadi gidelim. Ben hazırlanalım bari. Bak orada ben dün gece kaldım ya. Evet. Yani orada çok güzel kıyafetler vardı. Tamam. Ben bunu giyeceğim ya. Bu benim klasiğim. Ben botlardan giyeyim. Bu arada bot dediğim ikimizin de giydiği şeyler. Aynen. Aşağıdan giyeceğim kendi bölümümden.
Böyle anne kıyafeti gibi olsun. Evet. Bunu böyle. Kızım. Aa, Lena da mı gidiyor? Aynen. Kızım. Efendim anne. Hadi çıkıyoruz. Tamam. Hadi. Hop. Evet geldik. Geldik kapıya. Üf, bak geçme. Çanta. Tamam. Telefonlar en arkada bu arada. Ya. Alacağım bir şey var mı başka? Yok sanırım. Tamam biz çıkalım o zaman. Hadi. Çocuğu sen tut. Tamam. Hadi gidelim. Tamam kızım. Şapka takayım mı? Takmayayım bence. Bence de. AVM'ye gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, alışveriş merkezine geldik. Aynen. Evet geldik. Şimdi burada fotoğraf çekilmek istiyorum ben. Ben de. Sorry arkadaşlar. Bingi alıyor o zaman fotoğraf çekinelim. Bak ben buraya geç. Bak ben buraya geçeceğim. Şimdi fotoğraf çekineceğiz. Hop. Bakalım. Çok güzel. Bincidi. Hadi bakalım fotoğraf. Burada kalsın, sonra alırız. Aynen. Aynen. Burada alacağımız bir şey var mı anne? Yok sanırım. Bakalım var mıymış? Kızım dur. Bakalım. <gasps> Oyun parkı. Anne oyun parkı. Oynayacağım, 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 oynayacağım. Kızım tamam, biz 3-5 dakika şimdi seni burada bekleriz. Sen de oynarsın. Oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım. Oh, emziğim düştü. Emcikim düştü. Bu yaşaklarını kay. Çok eğlenceli anne. Gerçekten çok eğlenceli. Evet şimdi kayalım. Oo, çok güzel arkadaşlar, bak anne. Aynen gördüm kızım. Aynen gördük. Ha, kredi kartları arkadaymış. Hadi bak şimdi şimdi. Kızım artık gidelim mi? Hayır yani bir kere daha kayayım gidelim. Tamam. Hop. Ay, kim düştü? Hop. Hop.
Hop. Hop. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. İkinci kata çıkıyoruz. Tamam. Geldik mi anne? Geldik. Ben buraya geldim, aşırı güzel kıyafetler var. Ben ilk önce kıyafet alışverişi yapmak istiyorum. Tamam ya. Tamam. <gasps> Ya. Ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ah, çıldırıyorum. Dur Gizem, sakin ol. Anne sakin ol. Siz şurada oturun, ben alışverişimi yapacağım. Yürü gidin, gidin siz buradan. Hadi yürü yürü. Ben poşet alabilir miyim? Çantayı da tut. Ben bir poşet alabilir miyim? Tabii ki. Ay pardon. Tabii ki de hanımefendi, alın buyurun. Teşekkürler. Bunu alıyorum kesinlikle. Sonra bunu alıyorum. Bunu alacağım, deneyeceğim. Sana bir şey alayım mı? Yok. Tamam. Yine de alayım ona da. Bunu alalım. Sonra bunu alacağım. Bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Bunu çok sevdim. Bunu kesinlikle alacağım. Ondan sonra bu pijamayı alacağım ve bunu alacağım. Bir de onun üstüne bunu alacağım ve mont olarak bunu alacağım. Toka olarak bunları alacağım ve benim alışverişim bitiyor. Maşallah hanımefendi, sömürdünüz dükkanı. Hiçbir şey olmaz. Bir de bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Evet böyle. Bunları alıyorum hanımefendi. Oh, gelsin paracıklar. Efendim? Yok bir şey. Ben bunları alıyorum o zaman. Tabii ki de. Ay arkadaşlar. Ay. Bu ne kadar ağır olmuş böyle. Hanımefendi verin isterseniz ben size ödeyeyim. Oh, buyurun. Bu çok ağır gerçekten. Hemen ödemem lazım. Şunu şuraya koymayayım. Dur şunu şöyle koyayım. Böyle koyayım. Ödeyeyim. Şöyle. Evet, borcunuz. Şunları da verin. Buyurun. Ay. Borcunuz hemen hesaplıyorum.
Borcunuz 2615 TL. Kaç kaç kaç? 2615 TL. Hanımefendi. <laughs> Kaç? 2615 TL. Neyse. Ben yine battım. Ben yine battım. Vallahi battım bu sefer. Kredi kartı. Al. Alın ya. Ben bunları alabilir miyim artık? Tabii ki de. Kaç lira tuttu? 2615. Ne? Benim bana bir şey aldıysan iade et. Vallahi iade et. Şunu iade edebilir miyiz? Tamam koy. Parası? Parası verilmiyor. <laughs> Neyse. Şu an alışveriş arabası varsa onu almak istiyorum. Niye alışveriş arabası? Alışveriş arabası yok. Aşağıdan alayım mı? Al. Tamam. Ah, bir daha efendiye sepet alacağız. Kızım insan. Ben buraya oturabilir miyim? Hayır. Kim o? Bu bizim fotoğraf. Hadi yukarı çıkalım. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şunu da koy ya. Allah rızası için. Koy şunu da. Şunları da koyalım. Evet. Ne tarafa? Acaba ne tarafa? Hanımefendi, Toka'da bu kadar çok büyük bir harcama yaptığınız için bu tokayı da hediye ediyorum. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Nereye gidiyoruz? Spa'ya. What? Spa'ya. Neo. Spa. Neyse hadi gidelim bir. Kızım senle dondurma yiyelim mi? Tamam, dondurmaya bayılıyorum. Hadi bakalım sen gel dondurma yiyelim biz.
Ya. Aklım ondan. Yum yum yum. Balığı çok güzelmiş. Şimdi şunu da alalım, böyle buraya koyalım. Hadi ben spa'ya giriyorum. Merhabalar. Merhabalar. Ben spa olacaktım. Buraya geldiyse zaten amacımız bu. Neyse. Gözünüzü ve tokanızı çıkarır mısınız? Tamam. Şuraya geçiyorum o zaman. Tabii ki de şu bornozu da giyeyim. Tamam. Tamam, size şimdi bir maske uygulayacağız. Ondan sonra size şu yeşil spreyden öneririm. Bu çok güzel. Sonra pembe krem, sarı bundan ve mavi kremden çok tavsiye ederim size. Tamam, onlardan alayım ben o zaman. Okey, sepetiniz var mı? Yok. Hemen şuradan. Ay. Bunun içine koyuyorum o zaman. Koyun. Tamam. Şöyle. Bu maskeden de öneriyorum. Bayağı öneriyorum. Çünkü acayip cildi ışıldatıyor. Ama bu sığmıyor. O yüzden böyle buraya koyayım. Tamam. Oje olarak şu yeşili pembeye bu acayip tavsiye ederim. Çok güzel bir şey yapıyor. Bunu bir de bunu tavsiye ederim. Çok güzeller. Tamam. Siz zaten şu an rahatlıyorsunuzdur. Başka bir şey önermem. Pardon. Tamam. Şu an şöyle ayaklarımızı da masaj yapayım. Oh, çok rahatlatıcı. Aynen, çok rahatlatıyor. Evet. Maskenizi buraya koyun. Gözlüğünüzü ve tokanızı takın. Şu an şuraya da bunu da giyin. Kıyafetinizi. Tamam, hemen giyeyim. Ücret ne kadar? 300 lira. Ucuzmuş.
Evet, gidebilirsiniz. Teşekkürler. Kızım sana hadi kıyafet bakıyoruz. Yuppi. Evet, kıyafet. Oha, çok güzeller. Anne bak şimdi ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu arada kim çalışıyor burada? Ben bakıyorum hanımefendi. Evet, biz bunları alacaktık. Devamı var mı? Tabii ki de var. Bunu alıyoruz. Sonra bunu alacağız. Bunu. Sonra bunu alıyoruz. Sonra bu üç bizi alıyoruz. Sonrasında bu oyuncağı alıyoruz. Sonra bu üç şapkayı alıyoruz. Daha bismillah ya. Of. Daha bismillah bir şey. Yani 2 dakikada sömürdünüz dükkanı. Ya hiçbir şey olmaz. Şöyle bir tane de emcik. Emcik. Kızım bak sana şöyle de bir tane pembe biberon. Oo, çok güzel. Tamam, bunlar mı? Bir de şu oyuncak. Tamam, onu da biliyoruz. Bez alacak mısınız? Bez de bir tane alalım. Şöyle normal paketlenen. Kızım. Ne yaptım? Anne dur şunu giyeyim üstüme. Evet. Şimdi onları isterseniz ödeyeyim ben. Tamam, ödeyin. Kızım istersen çek sence. Oo, çok ya. Hemen ödeyeyim ben şöyle. Evet, paket. Tabii ki de yapalım. Tamam. Paketledim. Borcunuz 2980 lira. Kaç kaç kaç? 2980 lira. Tamam. Kartımı alayım. Alın. Alın tamam. Oo, bu da küçüğü. Neyse. Bundan da alıyorum. Bunu çalıyorum. Çalacağım da paket yapamıyorum. Paket yapamıyorsam ya. Boş ver. Sığmıyor mu? Vallahi sığmıyor. Bebek bakım ürünleri içinde, bebek içinde Şunu da şöyle. Hı. Bunu da poşetin içine koyalım da koyamıyoruz. Elimize alabiliyoruz en azından elimizde taşıyalım. Hı hı. Şimdi bu üçüncü kata çıkmaya gerek yok. Üçüncü katta yemek bölümü ve banyo var. Bir de bahçe var. Başka bir şey yok. Tamam, o zaman gidiyoruz değil mi? Evet. Oh, sonunda Allah senden razı olsun. Hadi gidelim. Şu klozeti de elimde vardı zaten. Dur kızımı, kız gel. Tamam ya. Şöyle oğlum. Arkadaşlar ben şimdi eve gideyim. Şunları da yerleştireyim. Ondan sonra geleceğim. Ondan sonra açarım tekrardan. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an akşam oldu. Murat uyumaya çalışıyor. Evet, ben uyumaya çalışıyorum. Şimdi kızın halini göstereyim. Uyuyacak mısın kızım? Evet anne, hemen pijamalarımı bulmaya çalışıyorum. Hadi gel uyu bakalım sana. Hadi iyi geceler kızım. İyi geceler anne. Suyunu da koy. Hadi yat. Hadi. Evet, şimdi uyudum. Lena hep. Yani bazen adını unutabiliyorum ama yani annesiyim sonuçta. Yani o kadar da adını unutmuyorum. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.